Müzekkin Nüfus Eşrefoğlu Rumi Kuddise Sirruhu. kırk dördüncü Bölüm. Dünyanın Zararları. Şimdi nefsini emmarelikten kurtarmak ve mutmainlikte karar tutmak için daima ölümünü, öldükten sonra topraklar altında kalarak çürüyeceğini, unutulup kalacağını, sonra mahşer yerine götürüleceğini ve yukarıda anlatılan cehennem azaplarına duçar olacağını düşün ve bunları hiç hatırından çıkarma. Evet, o azaplara asiler uğrayacaktır. Bir böylesi var, bir de cennet ehlinin anlattığımız zevk ve sefası var. Bunları göz önüne getir, beğen ve beğendiğini al. Cehennem ehline olacak azaplardan korkarsan, nefsini o yaramaz huylardan, alışkanlıklardan, sırnaşıklıklardan kurtar. Cennet ehline olacak saadetleri elde etmek istersen, onlara özen ve Allahu Teala'nın lütfuna müştak ol. Var tövbe edip gönlünü bu murdar dünyanın kaygılarından temizle. Nefsini bu murdardan iğrendir ve fakirliği tercih et ki bütün saadetlerin başı fakirliktir. Görmez misin ki Hak Teâlâ'nın bütün zahmet ve mihnetleri hep zenginlerin üzerinedir. O halde zenginliğe heves etme, ondan kaç. Çünkü mihnetlerin başı ekseriya zenginliktedir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Miraç gecesi cennete nazar ettim. Ekser halkın fakirlerden olduğunu gördüm. Cehenneme nazar eyledim, ekser halkını zenginlerden gördüm buyurmuşlardır. Şu halde zenginlik isteme. Dünyada az şeyle kanaat et. Hak Teâlâ'ya tevekkül et. Hak Teâlâ tevekkül ehlini sever ve gönül ehline hiç ummadığı yerden rızık verir. Sen de bu dünyanın eksikliğine sabret ki bütün nebiler ve veliler sabretmiştir. Sen dünyada hemen Allahu Teala'nın buyurduğu şeyleri yaparsan, bütün zorluklar sana kolaylaşır ve iki cihanda şu şöyle olsun demezsin. Ey aziz! Bu dünyayı toplayıp, satıp, sakınıp, yığıp ne tasavvur edersin? Bu dünyada ne kadar yaşarsan, ne kadar çok nimetler elde edersen, ne derece ululuk, izzet, hürmet ve hoşluk sürersen sür. Eninde sonunda Azrail aleyhisselamın mızrağı sana da dokunacaktır. Onun için bütün bunları gözünden çıkar.
İsa aleyhisselam bir gün bir yere gidiyordu. Bir ırmak kenarına vardı. Bir müddet dinlendi. Abdest aldı, birkaç rekat namaz kıldı ve o ırmağın suyundan birkaç avuç su içti. Çok hoş ve tatlı bir su olduğunu anladı. Dört tarafına bakındı ve gördü ki su ile dolu bir küpün gömülmüş bulunduğunu gördü. O küpteki sudan da içti ve gayet acı olduğunu fark ederek bu işe şaştı. Zira bu küpe su o ırmaktan geliyordu. Şu halde ırmağın suyu neden gayet tatlıydı ve küpün suyu ise neden gayet acıydı? Hayretler içinde kaldı ve bir karara varamadı. İşte tam bu sırada Cebrail aleyhisselam geldi ve dedi ki, Ya Nebiyallah, Hak Teâlâ sana selam etti ve küpe sorsun. Küp suyunun neden acı olduğunu ona haber verecektir buyurdu. Bunun üzerine İsa aleyhisselam meseleyi küpe sordu ve küp Allahu Teala'nın desturuyla dile gelerek cevap verdi. Ya Nebiyallah dedi. Ben bir ulu padişah idim. Dünyada üç yüz yıl ömür sürdüm. Peşim sıra üç yüz bin asker gelirdi. üç yüz ulu şehrim vardı. O üç yüz şehirde üç yüz ulu sarayım vardı. Bu üç yüz sarayıma ara sıra gider ve zevk ederdim. Bu zevk ve sefadeyken bir gün ansızın bana hastalık geldi ve sonunda Azrail aleyhisselamın mızrağını yedim. Can acısı çektim. Bütün o saltanat, devlet, hükümet, yeme içme, zevk ve temaşa, hepsi hepsi bir anda elimden çıkıverdi. Bunlardan hiçbirinden bana bir fayda ve çare olmadı. Bütün görüp geçirdiklerim bana bir gün bile gelmedi. Beni bir yere gömdüler ve üzerime büyük bir türbe yaptılar. üç yüz yıl sonra zelzel oldu ve türbem yıkıldı. Ve üç yüz yıl kadar bütün o şehir bir harabe halinde kaldı. Sonra o şehri tekrar imar ettiler. Benim türbemin bulunduğu yere bir kiremitçi geldi, kiremit pişirerek satmaya başladı. Bir gün o yerlerin padişahı da geldi ve o şehre büyük bir saray yaptırdı. Padişah saray için kiremit ısmarladı ve benim türbem olan yerden ve benim etim, kemiğim karışmış bulunan topraktan kazdılar. Balçık yaptılar, kiremit döktüler ve o padişah sarayını bu kiremitlerle örttüler. Yıllarca kiremit olup padişah sarayının damında durdum. Aradan yine zaman geçti. O padişaha da zeval erişti, öldü. Sarayı da yıkıldı ve kiremitleri kırıldı. Ondan sonra o şehre bir küpçü geldi ve sarayın bulunduğu yeri kendisine imalathane olarak seçti.
Benim etimden ve kemiğimden olma kiremitleri de dövdü, balçığa karıştırdı ve bir küp yaparak sattı. Bir zamanda evlerde ve yerlerde küp olarak durdum. Nihayet büyük bir sel geldi. Beni bulunduğum yerden söktü çıkardı, buraya getirdi, bıraktı. Yıllardan beri burada duruyorum. İsa aleyhisselam küpe sordu. Hikayeni anladım. Ama benim asıl merak ettiğim şudur ki, şu ırmağın suyu gayet tatlı olduğu ve senin içine de o sudan dolduğu halde senin suyun neden acıdır? Küp bu soruyu da şöyle cevapladı. Ya Nebiyallah! Ne zaman ki Azrail aleyhisselam mızrağını bana vurunca, ölüm acım benim bütün gövdeme yayıldı, etime ve kemiğime bu acı sindi. O acı hala benden gitmemiştir. Benim içimdeki suyu acılaştıran da işte o acıdır, dedi. Şimdi ey aziz, cefalarla dolu bu vefasız ve fani dünyada en büyük devlet ve saltanat süren bir padişahın dahi sonu ölümdür ve ölüm acısı bütün ömrün zevk ve sefasını insanın burnundan getirir. Onu tahtından ve tacından ayırır. Yere vurur ve toprağa karıştırır. Bu topraktan bile ölüm acısı gitmez. Şu halde sakın gafil olma. Şimdi hal böyle olunca bu dünya endişesinden geçmek gerek. Riyaset yani ululuk lezzetini nefs-i emmare dimağından çıkarmak gerek. Ölümü, ölüm acılarını, azapları ve cezaları daima düşünerek bütün nefs arzularından uzak durmak ve ve dost hevası üzere alemde yürümek gerek. Ta ki bu halk ölünce o dirilebilsin. Yoksa dünya kaygı ve telaşına düşmek yavuz musibettir. Dünya kaygılarından bir kaygı ile bir gece yatana Hak Teâlâ yetmiş kaygı ve acı verir. Birisini bile gidermekten aciz kalır. Ertesi gece yetmiş kaygı ile yatar ve böyle böyle gönlüne dünya muhabbeti dolar. Dünya muhabbeti doldukça zikrullah'ı unutur, zikrullah'ı unutunca Hak Teâlâ da o kişiden inayetini keser. İman tadını onun gönlünden siler, giderir, yerine zulmet doldurur. Bu hale düşen isterse her gün oruç tutsun ve geceleri sabaha kadar namaz kılsın. İster şehit olsun, ister gazi olsun. Hatta Mekke-i Mükerreme'ye giderek mücavir kalsın ve veli olsun. Madem ki dünya muhabbeti gönlünde galiptir, ona hakkın inayeti yoktur. Peygamberin şefaati yoktur. Velilerin himmeti yoktur. Bunun delili şudur.
Miraç gecesi Hak Teâlâ Hazretleri ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında doksan bin kelime konuşuldu. Hak Teâlâ Resulüne nice sırlar vahyetti ki onları hiçbir peygamberine bildirmemiştir. Esrar-ı Vahiy adlı bir risale vardır. O risalede beyan olunmuştur ki Resul Aleyhisselam'a buyurduğu sırlardan birisi de şu idi. Ya Muhammed! Bir kimse yer ve gök ehli namazı kadar namaz kılsa, yer ve gök ehli orucu kadar oruç tutsa, melekler gibi yemek yemez olsa, sırtına arifler gibi elbiseler giyse, ben onun bu ibadetlerine bakmam. Eğer onun gönlünde zerre kadar dünya sevgisi, etrafına karşı övünmesi var mı veya halka ibadetini gösteriyor mu, buna bakarım. Bunlardan birisi varsa kendime komşu etmem. Bu kişiler muhabbetimin lezzetini alamazlar. Onların gönüllerini karanlıkla doldururum. O kadar ki beni unuturlar, uzak kalırlar. Dikkatinizi çekerim. Bu hadis-i şerifte dünyayı talep eden kişiler için çok korku vardır. Fakat ne yazık ki dünyayı toplayanların birçoğu ellerinde sanki kurtuluş senetleri varmış gibi davranırlar. Sen de onlar gibi ben dünyayı talep ederim, mal toplarım ama ona muhabbetim yoktur, asla sevmem dersen ben de sana derim ki, ey biçare! Hem dünyayı sevmem dersin, hem de gece gündüz demez onun derdine düşer, peşi sıra koşturursun. Neden başka bir şeye talip olmuyorsun? Neden başka bir şeyin peşi sıra koşmuyorsun? Bundan da anlaşılıyor ki sen dünyayı seversin. Zira sevilmeyen istenilmez. İstenmeyen şey de ele geçince ağızları mühürlenip sandıklara istif edilmez. Bir fakir gelip isteyince, şimdi yok, hazır değil gibi sözlerle yalan söylenmez. Ey biçare! Bugün cimrilik edip sadakanı ve zekatını fakirlerden esirgedin. Peki yarın Hakk'ın huzuruna ne yüzle varacaksın? Sonra da ben dünyayı sevmem diye hüccet göstermeye kalkarsın. Şunu iyi bil ki Hak Teâlâ kullarının gönüllerine nazar eder, suretlerine değil. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, Allahu Teala sizlerin suretlerinize ve amellerinize bakmaz. Kalplerinize ve niyetlerinize bakar. Fakat bizim maksadımız hüccet değildir. Belki aşıklara ve Allah taliplerine nasihat edip hak yolu göstermektir. Onlara hallerini, niteliklerini bildirmektir.
Şu halde sen de bu ayeti kerimeleri, bu hadis-i şerifleri ve bu öğütleri duy, öğren ve onlara doğru bir şekilde inan. Allah'tan kork, Resulünden utan ve insafa gelerek Allahu Teala'ya dön ki Hak Teâlâ Hazretlerine karşı yüzün ak olsun. Yedi cehenneminden nefsin ırak bulunsun. Bineğin burak ve cennet sana durak olsun. Eğer sen bana dünya gerektir, dünyada hoşluk gerektir. Dost var, düşman var. Geleni gideni var. Kadın, kız ve oğlanlarım var. Cariyelerim ve kölelerim var. Bunlardan her birinin masrafları var. Dünya talebini bırakayım da fakir olayım ve elimde bulunan dünyalığım çürüsün, sonra ellere mi muhtaç olayım? Bugünü hoş geçireyim de yarın nasıl olursa olsun dersen, yürü var. Dünya sana mübarek olsun. Baştan ayağa kutlu olsun. Dünyanın lezzetleri sana tatlı olsun. Fakat unutma ki Allahu Teala senden kaçar. Kıyamet gününde bütün peygamberler ve bütün hak velileri seni kovarlar. Avare ve başıboş kalırsın. Zebaniler seni tutar ve sürüyerek cehenneme atarlar. Çok şiddetli azaplar çekersin. Zahmet ve meşakkatler görürsün. Cefalara ve mihnetlere uğrarsın. Bu murdar dünyayı burada bırakır gidersin, acaba oraya varınca ne yaparsın? Sevmediklerin, dilemediklerin dünyalığını aralarında paylaşırlar. Sevmediklerine yedirirler, döker saçarlar. Sen o karanlık ve dar yerde hesabını verir ve azabını çekersin. Eğer bana dünya gerekmez, ben dünyadan uzağım. Bana dünyada bir lokma ve bir hırka yeter. Yeni gün, yeni rızık. Allahu Teala'ya tevekkül eder ve onun vaadine inanırım. Elimde olan malı fakirlere dağıtırım. Bugün fırsat elimdeyken ahiret tedarikini görürüm dersen canına sağlık. Allahu Teala yardımcın, Resul Aleyhisselam şefaatçin, meşayih mürşidin, müminler duacın ve hak cemali ödülün olsun. Şimdi ey aziz, nefs-i emmarenin yedi başlı bir ejderha olduğunu öğrendin ve bu ejderhanın en büyük başının dünya sevgisi olduğunu, diğer bütün başlarının ona tabi olduklarını da anladın. O büyük baş kesilince diğer başların da kuruyup gideceklerine akıl erdirdin. Ve nefs-i emmarenin büyük başını kesmenin dünyayı terk etmek ve dünyadan iğrenmekle mümkün olacağını gördün ve bildin. Dünyadan iğrenmenin de ölümü hatırlamakla kabil olacağını da fark ettin. Şu halde şimdi şu söyleyeceklerimi de can kulağıyla dinle.
Şimdi de sana dünyayı sevmenin sebeplerini ve bunun zararlarını, dünyayı terk etmenin faydalarını da anlatayım ki kitapta müşkül kalmasın. Zira bu kitabın Türkçe yazılmasının sebebi herkesin kolaylıkla okuyup anlayabilmesini sağlamaktır. Şimdi ey aziz, dünyayı sevmeye sebep ölümü unutmaktır. Ölümü unutmaya sebep uzak emeller beslemektir ki buna tul-i emel denir. Bir kimse şunu şöyle edeyim, bunu böyle edeyim kaygısına düşerse ölümü unutur, ölümü unutmak ise kişiye dünya muhabbetini getirir. Zira nefs-i emmare sahipleri olmayacak işler peşinde koşan, olmazı olur sanan, kaygılardan ve telaşlardan kurtulamayan kimselerdir. Bunların umdukları elli yılda bile hasıl olmaz. Ne yazık ki ertesi güne çıkacaklarını dahi bilmedikleri halde böyle uzak endişeler peşinden de ayrılmazlar. Şunu iyi bil ki Adem oğullarını aldatan, tul-i emel peşinde koşturan üç şeydir. Birisi emanidir, yani kuruntudur. Sizi Allahu Teala'nın emri gelinceye kadar kuruntular, tul-i emel ve arzularınız aldattı. Birisi de dünyadır. O halde sizi dünyanın hayat ve ziyneti aldatmasın. Birisi de şeytandır. Ve şeytan sizi Allahu Teala ile mağrur etmesin. Adem oğullarını aldatan bu üç şey olduğuna zikredilen ayet-i kerimeler delildir. Şimdi bunları birer birer inceleyelim. İlki kuruntudur demiştik. Şeytan gelir ve insanı kandırır. Ne işlersen işle. Allah kerimdir. Ümit olunur ki azap etmez ve cezalandırmaz. Sonra nasıl olsa tövbe edersin der ve o kimseyi yoldan çıkarır. Bundan dolayıdır ki aklı başında olan kimseler şeytanın bu gibi kandırıcı sözlerine aldanmazlar ve Hak Teâlâ'nın şu ihtarını asla unutmazlar. Zira şeytan sizin bir düşmanınızdır. Siz de onu düşman bilin. Ey Ademoğulları! Şeytana kulluk etmeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Evet, şeytan gerçekten eski bir düşmandır. Atadan dededen düşmandır. Ondan hayır uman hayır bulmaz. Şu halde ona neden uyarsın? İşitmedin mi? Adem Ata'ya ve Havva Ana'ya neler yaptı? Onların zürriyetinden de nicelerini imansız ahirete gönderip iman harmanını kibir ateşiyle yaktı, kül etti. Çoğunu ölümü uzak zannettirerek gaflete düşürdü. Sonunda ecel geldi, onları o gafletleri içinde yakaladı. İmanlarını gafletle şeytana kaptırdılar. Yüzleri kara, hak huzuruna vardılar.
Madem ki gerçek budur ve hal böyledir, o halde ne yapmak lazımdır? Asiler, Hak Teâlâ'nın keremine göz dikmeli, korku kamçısını ellerine almalı, nedamet atına binmeli ve şeriat yoluna düşmelidir. Böyle yapabilirlerse varıp cennete girer ve didara erişirler. Yoksa kendini kapıp koyvermekle olmaz. Şeriat yolunu bırakıp bidate uymak, euzubillah azgınlıktır. Öyleyse kişiye korku ve ihtiyat gerektir. Ey kardeş! Nasıl korkmayalım ki? Kahhar Allah'ın zindanı cehennemdir. Orada aman bilmez ve aman vermez zebaniler vardır. Hak Teâlâ her asi için bir cehennem yaratmaya kadirdir. Sonra nasıl talep etmez ve ummazsın Allahu Teala'nın rahmetini ki kendilerine uyanlara en az verdiği cennet bu dünyanın on tanesine bedeldir. Allahu Teala günah işleyen ve tövbesiz ölen asilere cehennemi, sevap işleyip Rabbine tabi olanlara da cenneti vaat etti. Şimdi sen de bu ilahi vaade inanmaya mecbursun. Gece gündüz ibadete koşmaya mecbursun. Nefsine tevekkülü talim etmeye mecbursun. Bu nasihatleri tutmak ve ibadetle meşgul olmak için tevekkül gerektir. Allahu Teala'ya tevekkül edip rızkını Allahu Teala'dan beklemelisin. Zira bütün mahlukatın rızıklarını veren Hazreti Allah'tır. Hepsinin rızıklarına da Allahu Teala kefildir. Yeryüzünde hiçbir yaratılmış yoktur ki onun rızkı Allahu Teala'nın üzerinde olmasın. Nitekim Kur'an'da buyurur. Yeryüzünde bütün canlıların rızkı Allahu Teala'nın üstündedir. Fazlından hepsinin rızıklarına kefil olmuştur. Onun için Allahu Teala'nın vaadine inananlar rızık için asla tasalanmazlar. Allahu Teala'ya tevekkül ederler ve Allah için rızkı başkalarına da yedirirler. Yedirmekle, başkalarına vermekle onların rızıkları tükenmez. Nitekim Hak Teâlâ Kur'an'da buyurur. Kim Allahu Teala'ya tevekkül ederse Allahu Teala ona yeter. Zira Adem oğullarının rızıkları gökten iner. Nitekim Hak Teâlâ buyurur. Rızkınız ve vaad olunduğunuz semadadır. Devamı kırk beşinci bölümde.